Üsküdar, Anadolu. Hintlilerin Davasukhadvipa kelimesi çevre ülkelerinde değişik şekillerde yazılmış, telaffuz edilmiş. Türkiye'deki Deveci, Develi, Devecik yerleşim yeri adları Devasuk ile ilgili olabilir. Ukrayna'da Dvaşuk, Devasçuk, Daybaçuk, Dayvasok veya Dayvaçuk, Belarus'ta Divashuk veya Devacuk, ABD'de Dıvasuk veya Divacuk, Hindistan'da Devasuk. Pali kelimesi Devasuk veya Deveci, altı cennet katında mutluluk ve refah içinde yaşama anlamında. Sukha sözcüğü genelde mutluluk, refah, huzur anlamlarıyla karşılanıyor. Manussa Sukha, mutluluk anlamına gelir ve insan aleminde refah demektir. Manisa şehir adını çağrıştırıyor ki Sukha temasıyla ilgili olma ihtimali yüksek. Bizi ilgilendiren gerçek şudur. Burma'da Nat sözcüğü iki tip insan anlamına gelir. Birincisi cennetin ilk altı katında yaşayan sakinlerdir. Bunlar Hindi mitolojisinde yer alan ve daha sonra Budist dünya sistemine aktarılan devalardır. Yani cennet ehli. İkincisi krallar ve erdemli insanlardır. Bunlar yeryüzünde iyi bir yaşam sürdükten sonra altı tabakalı cennette mutluluk içinde yaşama ile ödüllendirileceklerdir. Nat'ın Master, Husband, Lord, sahip, koca, efendi, tanrı anlamlarına gelmesiyle Antik Greklerin Anadolu'ya bir zamanlar Natoli demeleri arasında ilişki kurma zorunluluğu var. Anatoli sözü Natoli'den dönüşmüş olabilir. Anatoli, Anadolu, cennet ehli insanların yaşadıkları yer. Devasuk eğer altı cennet katında mutluluk ve refah içinde yaşama anlamına geliyorsa, o zaman Natoli, Anatoli de aynı anlamda. Topografyaya aktarıldığında cennet gibi ülke demek. Sulak, yeşillik, içinde nehirler akan ormanlık bir bölge. Deveci veya Davasuka'dan Davasukhatvipa sözcüğüne geçildiğinde tanrısal zevk adası, Island of Divine Pleasure anlamıyla karşılaşılır. Zevk adası ama aslında büyük bir zevk içinde, hoşnutluk, memnuniyet, kendinden geçmişlik içinde, huzur ve baht içinde yaşanan topraklar demek.
Ada sözcüğünü belli bir bölge, şehir, kasaba, köy, toprak parçası, bir saray, köşk, ev veya aile, kadın erkek tümleşikliğine gönderme yapan tevhid olarak değerlendirmek de mümkün. Davasukhatvipa sözcüğünü Grekler Dioskorides şeklinde çevirmişler. Mutluluk beldesi, Tanrı'ya erişilen yer, Tanrı'nın tefekkür edildiği yer. Romalılar Skotra, Sukatvipa demişler. Osmanlı, Moğol ve İran deyişlerinden de etkilenerek telaffuzu kendi diline uydurmuş, Üsküdar demiş. Huzur, mutluluk ve hoşnutluk duyguları içinde yaşanan Tanrı'nın tefekkür edildiği topraklar. Bir zamanlar öyleymiş. Şiva'dan Buda'ya, Buda'dan İslam tasavvufuna seyr sefer etmiş bir kavram. Üsküdar'da bir zamanlar Çingeneler, Yahudiler yaşamış. Natoliler demek daha doğru olabilir. Nat adlı tanrıya tapan insanlar. Zaman içinde her şey değişmiş. Eski inançlar kaybolup yerini başka formlarda yenileri almış. Dioskorides, Boswellia sakızı anlamında. Boswell adında bir adam keşfettiği için böyle isimlendirilmiş olduğu belirtiliyor. Altın renkli çam ağacı reçinesi. Bu yüzden yeşil altın veya altın lehim deniyor. Yeşil ağaçtan alınan altın lehim. Latince adı Boswellia dioscoridis olan ağaçtan elde edilen altın reçine. Yunanlar ona Dioskorides'in Chrysokolası demişler. Krisepoli veya Üsküdar adlandırması altın şehir anlamına gelirken bir taraftan bölgedeki cennet yeşilliğe vurgu yapılmakta, diğer taraftan da öbür dünyadaki ebedi mutluluğa dikkat çekilmekte. Dioskorides'in Chrysokolası bir taraftan kadın ve erkeğin evliliğine işarettir ama gerçekte asıl mutluluğun Devasuk'ta gerçekleşeceğini ima eder. Fıstık ağacı Üsküdar'da bir mahalleye ad olmuş. Fıstığın Pinus pinea adlı ağacın kozalaklarından çıkarılan ve sert kabukların kırılması sonucu elde edilen krem renkli bir tohum olduğu belirtiliyor. Kendine has bir aromaya sahip. Fıstık ağacı aslında Boswellia türü bir bitki. Ağaç, fıstık ve altın renkli reçine. Altın kütlesi veya altın parçacığı, altı katlı veya altı tabakalı cennet mahalline, cennet topraklarına işaret eden simgesel bir anlatım değil mi?
Devasuk, Manisa, Develi, Üsküdar, Anatoli, Natoli, Skoder, Skotra, Şkuder, Şükürdar, hele ki yağmur yağdı, Ya Rabbi şükür sözcükleri dünyasal boyuttan hareket edip çok çok ötelere uzanan lahuti bir çizgiye işaret etmiyor mu? Ne sadece dünyasal ne de sadece ötesel bakılabilir. Üsküdar'ın tura yüzünde Uska adlı genç bir delikanlı ve Dara adlı bir peri güzeli var. Katibim şarkısını söylüyorlar ama yazı yüzünde Hadra, Hıdır, Hızır, Hazır, Huzur okunuyor. Hadra veya huzur Tanrı anlamında. Gerçek huzurun, gerçek zevkin, gerçek mutluluğun, gerçek yeşilliğin, Tanrı düşüncesi, Tanrı inancı ve Tanrı'nın rızasını kazanmak için yapılan ibadetlerle elde edilebileceği. Gerçek huzura ancak cennette ulaşılabileceği. Cennet, Sukha, Devecani, canın devası, Üsküdar. İki Üsküdar var. Biri beton yığınları ve kalabalıklardan oluşan, diğeri nereden geldik, nereye gidiyoruz diyen insanların muhayyilelerinde yaşattıkları musavver bir mefhum. İkinci Üsküdar'ın simgesi Boswellia veya fıstık ağacı. Besbelli değil mi? Fıstık ağacı yaratılış felsefesinin simgesi. Anadolu'nun veya cennetin. Not, Batılıların bu ağacı Boswellia adlı bir adamın bulduğu görüşü inandırıcı değil.